Dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Şimdi Indes'e bakacağız. İndeks bilgisayar sistemleri. Evet. Değerli dostlar, Indes'i daha önce de incelediğimizde ee, bir süre geçti aradan, tekrar bir kontrol edelim ne var ne yok diye bakalım istedim. Şimdi Indes'te e, şu bölge tabii ki bizim için önemliydi. on bir seksenler, on bir seksenlerden, on bir doksanlardan reddedildikten sonra aşağı doğru bir e, düşey hareketimiz başlamıştı. Alt tarafta da bizim e, bir sekiz otuz ve arkasından böyle sekiz bandında bulunan bir destek bölgemiz var. E, o destek bölgesi çalıştı e, ve şu anda tekrardan kendisini üst banda e, kırarak trendin üzerine attı. E, şimdi üst bandın üzerine attıktan sonra tekrar bir onay hareketine benzer bir hareket yaptı ama tabii bunu onay hareketi olarak nitelendirebilmemiz için e, biraz daha böyle hacimlerin artması gerekiyor artık. E, alt tarafta bizi dikkat etmemiz gereken dokuz bölgesi. E, dokuz bölgesinin altına sarkmalarda da ilk aşamada e, sekiz seksenlere, ardından da tekrardan nihai olarak sekiz kırklara dikkat etmemiz gerekebilir. Eğer bir onay hareketiyle e, devam edip yönümüzü tekrardan yukarı doğru çevirdik diyorsa e, öncelikle bir dokuz ellinin üzerinde kapanışlar yapmamız lazım. Özellikle dokuz yetmişin üzerinde de atmamız lazım. Arkasından on on, e, on kırk ve on seksen hareketlerini yaparak yukarı yönlü bir çalışma içerisine girebilir. Bunun için biraz hacim gerekiyor. Evet, altta baktığımız desteklere dikkat etmemiz gerekiyor. Düşey harekete baktığımızda düşey hareketin üzerine çıkmış gözüküyor. Kırmış ve hatta buna onay hareketi diyebileceğimiz bir hareket var ama hala sıkışma olduğunu düşündüğümüz bir dokuz elli ile dokuz arasında bulunan bölgede bir sıkışma var. Oradaki bir kararsız bölge var. O kararsız bölgeden biraz uzaklaşması gerekiyor değerli dostlar. O yüzden bu şekilde takip edilebilir. E, hacimlerin biraz artmasına ihtiyacı olduğunu düşündüğüm bir kağıt. Sağlıcakla kalın, bol kazançlar olsun.